Bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.
Bize arkadaşını söyle, sana toplamda yirmi bin T L'ye varan Migros Sanal Market çeki hediye edelim. Hem sen kazan, hem arkadaşların kazansın. Ee, davet et, kazancın
net! Kazancım net, sigortam net.
Yemek Sepeti'nden keyfini yerine getirecek yüz T L indirim. Yemek Sepeti uygulamasına gir. Sepette yüz kupon koduyla favori restoranından favori lezzetini seç. Maydanoz döner, Sbarro, Usta Pideci ve daha birçok restorandan siparişini hemen yüz T L indirimle söyle.
Yemek Sepeti'yle hemen keyfin yerine gelsin.
İlk buluşmaya geç kalmak olur mu Mete? Sting'le ver coşkuyu. Vay, Mete coştu. Motoru da coşturdu. Denizde fırtına gibi ilerliyor. İskeleye ulaştı bile. Kendi coştu. Tribünleri de coşturdu. Sting, Sting.
Ver coşkuyu.
Açın Antep fıstıklı Ülker çikolatanızı, koparın bir parça. O parçada kalmayın, bir parça daha koparın, hayran kalın.
En büyük hayranıyım. Ülker çikolata her günün en güzel anı.
Biri geliyor. Ha? Buraya mı geliyor?
Evet.
Yeter ki ben isteyeyim. Her türlü erkeğin kilidi açılır bende.
Sonunda söyledin mi Nevzat abine dansözle evlenmek istediğini?
Daha söylemedim abi.
Baba.
Güzel. Koy bakayım adını kafana.
Nasıl bir filmin içine düştüm ben?
Lady D'ye hoş geldiniz.
Lady D. Enteresan da bir ismi varmış.
Açlıktan karnın dalgalanıyorsa Ruffles şimdi yüzde yirmi daha fazla. Doya doya yiyeceğin efsane tırtıklı Ruffles'la.
Size dünyamızı felakete sürükleyen bir üründen bahsedeceğim. Tütün. Tarımına yer açmak için milyonlarca ağaç katlediliyor. Ekimi için kullanılan kimyasallar toprağı ve suları zehirliyor. Sigara fabrikaları havayı solunmaz hale getiriyor. İzmaritleri, atıkları korkunç bir çevre kirliliğine yol açıyor. Sigara her yıl sekiz milyon insanı öldürmekle kalmıyor, yaşam kaynaklarımızı da yok ediyor. altı yüz milyon ağaca, iki yüz bin hektar araziye, seksen dört milyon ton karbondioksit kirliliğine ve her yıl yirmi iki milyar ton su israfına neden oluyor. Sigara sadece insanları zehirlemiyor, dünyamızı da zehirliyor. Buna dur diyebilirsin. Sigara gerçekleri nokta com.
Lipton Ice Tea kutularından muhteşem hediyeler kazan. Üstelik boş yok. Hemen kazandırıyor indir. Şifreni okut, kazan.
Otomobilinizi seçerken kendi seçeneğinizi yaratın. Toyota hibrit moduna geçin. Yola enerjik çıkın.
Yakıt tasarrufunu düşünmeyin. Toyota Hibrit sizin için düşünsün. Geniş model seçeneği ve yirmi altı yıllık hibrit tecrübesine güvenin. Toyota Hibrit moduna geçin.
Aşk kokan anlar.
Sensiz olmaz.
Sibel Hanım.
Murat Beyciğim.
Yardım edeyim.
Kredideki gibi hızlısınız bakıyorum. İşte bu. Beğendiğim araba bu.
Oldu.
Beğendiniz sanırım.
Hı hı.
Krediyle alacaksınız.
Aldım bile.
Nasıl?
Garanti B B V A dijital taşıt kredisiyle.
Hiç duymadım.
Türkiye'de bir ilk de ondan.
Ha şöyle Murat Bey, siz anlatın ya, sizden dinleyelim.
Dijital taşıt kredisiyle şubeye gitmeden kredi işlemlerinizi halledin. Prosedürlerle vakit kaybetmeyin. Bireysel ve tüzel için dijital taşıt kredisi artık Garanti B B V A Mobil'de.
Garanti B B V A.